Masamdaki kum saati seni hatırlatıyor. Düşen her kum tanesi yokluğunda döktüğüm gözyaşımda olsa, gökyüzünden kayan her yıldızı ellerimle tutuyorum. Yeter ki senin dediklerin kabul olsun ve mutlu ol diye. Sen mutluysan ben de mutluyum. Yıldızları sevdiğim gibi seni seviyorum. Bir telaş sardı yüreğime. Oyun oynamayı seven çocuklar misali. Kendi ellerimle sana kağıttan gemiler yapıyorum. Adını aşk gemisi koydum. Göz bebeklerinde yüzdürüyorum. Kahverengi gözlerinde hayatı mavi görmeyi seviyorum. Maviyi sevdiğim gibi seni seviyorum. Her yağmur yağdığında kendimi bu şehrin sokaklarına atıyorum. Şemsiyemi asla almam yanıma. Her gün ıslanan sokak çocuklarına havam olmasın diye. Onların şemsiyesi benim ellerimdir. Yeter ki onlar saç telleri ıslanmasın. Çocuk gülüşleri solmasın. Onların gözlerine bakınca gülüşün aklıma gelir. Yüreğinin altında aşktan sırılsıklam olmak en güzel duygu. Yağmurları sevdiğim gibi seni seviyorum. Çocukluğumda bir tepeye çıkıp uçurtma uçurtmayı çok severdim. Uçurtmamın ipini asla uzun bırakmazdım. Gökyüzünde tellere takılmasın diye. Uçsun ama yakınımda uçsun yeterdi bana. Sen benim çocukluğumdaki uçurtmam gibisin. Yüreğimin tepesine oturttum seni. İstediğin yerde ol ama yüreğimden uzaklaşma. Uçurtmaları sevdiğim gibi seni seviyorum. Yedi tepeli Antalya daha güzel. Seni gördüğüm zaman bir tepesinde değil, her tepesinde sen varsın. O yüzden daha çok seviyorum Antalya'yı. Denizi daha mavi, yeşili daha yeşil. Seni özlediğim zaman Antalya'yı sevdiğim gibi seni seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.